Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde geçen dersimizi biraz tekrar edeceğiz. Ondan sonra siyahlar beyazların vezir gambitine karşı neler yapabilir çok kısa bir değineceğiz. Hani Tarrasch savunması vesaire, bunları biraz daha hani ilerleyen videolarımızda detaylı anlatabilirim. Buna benzer uygulamalı örnekler gösterebilirim. Uygulamalı oyunlar gösterebilirim. Bakalım başlayalım. Şimdi vezir gambitinde D4, D5 bunlar klasik devam yollarıydı. Vezir gambitinin başlangıç hamlesi C4 hamlesiydi. C4'te hemen merkezdeki piyona saldırıyoruz. Baskı kuruyoruz. Beyazlar eğer kabul ederse ne yapıyorduk? E4 yapmıyoruz. E4 de güzel bir devam yolu aslında. Hani kötü bir şey olarak algılamayın. Sadece bizim yaptığımız birazdan bu gambitte ve bu varyantında en azından veziri F3'e çıkıp kaleye saldıracağımızdan dolayı E4 karesi bizim kapatmaması için önümüzü yapmıyoruz hemen. En son E3 yaparak C4 iki piyona saldırdık. Beyazlar burada B5 yaptı. Yapacak. Yani yaparsa eğer korumak için. Hemen ne yapıyorduk? Koruyucuyu ortadan kaldırmaya çalışıyorduk. A4 yapıp buna saldırıyoruz. Eğer beyazlar, özür dilerim siyahlar A6 yaparsa bu galiba bu varyantın bu gambitin en kötü devam yollarından birisi olabilir. A6 yaparsa B5'i korumak için hemen A çarpı B5, A çarpı B5 ve gördüğünüz gibi kale düşüyor. Hatta alta bir baskı var aynı zamanda. Gerçekten kötü bir kayıp. Burada nasıl savunma yapabilir? Buna bakmıştık. Bu kötüydü. Buna bakalım. C6 yaparsa siyahlar A çarpı, yani bütün varyantlarda geçen derste gösterdiğim bütün varyantlarda A çarpı B5 yapıyorduk zaten. Yine bir sonraki hamlemiz A çarpı B5, C çarpı B5. İşte şimdi burada E3'teki piyonu E4'e koymamamızın sebebini anlamış oluyorduk. Hemen kaleye, savunmasız kaleye baskı kuracağız. Burada fili de bu şekilde koruyabilirdi ya da atı C6'ya koyarak savunabilirdi. At C6 yapıldığında zaten hemen çatal var, korursa ya geri kaçınız ya da B7'den gösterdim şu A7'ye geçen ders gösterdiğimiz A7'ye baskı kurabiliyorduk. Buna da tekrar bakın isterseniz geçenki videoda. Biraz hızlı geçiyorum tekrar olduğu için. Bu yapılabiliyordu. Bir de eğer bununla denedik, bununla denedik. Bir de fil D7 var. Şimdi fil D7'de yine buradaki B5 piyonunu koruyorsunuz. Eğer yine yedik, rakip yerse bu sefer hemen bunu yapmıyorsunuz. Neden? Böyle bir savunma yapabiliyor. Bu sefer yiyemezsiniz çünkü at fili koruyor. Peki ne yapabilir bu durumda? Hemen at C3 yapıyoruz. File saldırıyorduk. Fil kaçarsa A6'ya. Burada ne yapıyorduk? Hemen at çarpı, özür kale çarpı A6, at çarpı A6 ve burada güzel bir hamlemiz vardı. Vezir A4 yapabilirsiniz. Tekrar bir F3'ten deneyebilirsiniz. Buradan da çatallarımız vardı yine. Ve yine C4'teki piyon korumasız kalıyor. Biraz daha sonraki hamlelerde de buradaki piyonu düşürebiliyorduk. Bir de böyle bir koruma yöntemi vardı en başta. Hani B5 yerine piyon üzerine fil E6 yapabiliyordu. Ama burada dediğim gibi kendi elinizi kolunuzu bağlıyordunuz. Yani çok görebileceğiniz bir burada vezir gambitinde siyahların yapabileceği bir şey değil ama ara ara görebiliyoruz. Burada yine fili kapatıyorsunuz. O yüzden siyahlar için çok güzel değil. Peki. Siyahlar ne yapabilir? Önce buna bakalım. Şimdi beyazlar geldi. Filini, özür dilerim, piyonunu C4'e koydum. Bizim D5'teki piyonumuzu istiyor. Şimdi biz bunu yersek bu da kabul edilebilir. Yani buna göre nasıl oynamamız gerekiyor? Yani biz siyahsak eğer bu gambiti kabul ediyorsak nasıl oynamamız gerekiyor? Buna da ilerleyen zamanlarda gireceğim. Ama burada bir C6 yapabiliriz. Yani en basitlerini gösteriyorum. C6 yapabiliriz. Bir de C5 yapabiliriz. Şimdi C6 yapıldığında eğer beyazlar kabul ederse, hani D çarpı C çarpı D5 yaparsa yiyoruz ve burada aslında eşit bir konum çıkıyor. Yine merkez piyonları yine yerinde korumuş oluyor. Sadece C'deki piyonlar takas edilmiş oluyor. Ama burada aslında beyazlar C4 yaparken bunu verdiğinde aynı zamanda hani bir piyonu veriyor tamam ama hani biz ne yapıyorduk? F3'ten kaleye falan saldırıyoruz ya. Bir amacımız o ama diğer amacımız da Siyah beyazların diğer amacı da siyahların merkezdeki piyonunu merkez dışına çıkartıyor bakın. Ve merkezde bir küçük bir üstünlük sağlıyor. Yani diğer bir amacı da vezir gambitinin diğer bir amacı da aslında merkezdeki siyah piyonu merkez dışına çıkartıp merkezi zayıflatmak da denilebilir. Evet. Burada ne yapabilirsiniz? Eğer böyle yaparsanız, daha doğrusu şöyle yaparsanız diyelim ve sizi yerse hemen siz de onu böyle şekilde yemeyin. Ya da vezirinizle hemen bu şekilde yemeyin. Çünkü özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bu durumlarda hani şöyle bir şey sakın yapmayın. Eğer beyazlar sizin D çarpı C6 C5 yaparsa siz de o benim taşım yedi, ben de onun taşını yemeliyim deyip hemen D çarpı C4 yapmayın. Sebebi ise D çarpı C4 yaptığınızda ne yaptınız? Artık vezir yolu açıldı. Vezir gelip sizin vezirinizi yiyerek rokunuzu bozabilir. Bu da gerçekten can sıkıcı bir şey. Yani bir şey kaybettik mi? Hayır, ama durduk yere rokumuz bozuldu. Hani taş olarak bir şey kaybettik mi? Hayır, biz de onunkini yedik ama pozisyon olarak, yani bizim seçenek olarak şansımızı azalttı. Bu da bunun da zararlarını görebiliriz. Eğer dikkatli oynamazsak ilerleyen oyunda. O yüzden diyelim ki sizin bunu yedi. Sakın siz de onu yemeyin. Piyonunuzu bir ileri sürün ve oynamaya buradan devam edin. Mesela artık burada siz piyonunuzu bir ileri sürdüğünüz için ne yapamıyor? At C3 yapamıyor. Hani şu şekillerde piyonunuza baskı kurarsa yine piyonla, atla çok güzel savunmalar sağlayabilirsiniz. Diyelim ki böyle yaptı. Program bazen bu şekillerde geriye atabiliyor. Hemen tekrar düzenleyelim. Diyelim ki atla saldırdı. Ne yapacağız? Hemen vezirle böyle bir çatal deneyebilirsiniz mesela. Şu şekillerde gibi. Ya da siz de atla koruyabilirsiniz. Yani savunabileceğiniz elementleriniz elinizde var. Evet arkadaşlar, bu hani savunmayı burada bırakmak istemiyorum aslında. Yani bunun devam yolları hani C4'e hemen C5 yapmak yerine önce E4 yapıp baskı kurulduktan sonra hani bu tarz oyunlarda hani bu tarz oyunlar gibi oyunlarda size gösterebilirim. Göstereceğim daha doğrusu. Hayırlısıyla. Bakalım. Ama önce şimdi geçen ders çok fazla soru sormuştuk size. Hemen onları bir cevaplayalım.
Bunları, evet. 16'dan diğer sorunun 5'ine kadar galiba. 10 soru sormuştu size. Beyaz oynar bir hamlede mat. Bakalım beyazlara. Beyaz oynar bir hamlede mat. Her zaman yaptığımız gibi rakibin şahının konumunu analiz ederek başlıyoruz. Zaten bu tarafa kaçamıyor. E dikeyi tamamen kale tarafından korumalı. G dikeyi de aynı şekilde. Yine 6. yatayda korumalı. Yine diğer sorularda olduğu gibi sıkışmış durumda tamamen. Doğru yerden şah çekersek bitecek. Doğru şah da hangisi acaba? Şimdi kalelerle olması gerekiyor zaten. Eğer mesela bu kaleyi kullanırsak, bakalım buraya alırsak şah bizi yer. Buraya alırsak zaten piyon ve kale bizi yer. O zaman diğer kaleyi deneyeceğiz. Diğer kalede böyle şah çekerseniz bu sefer G dikeyini bıraktığınız için G dikeyinden kaçmaya çalışabilir. Bu şekilde. O yüzden G dikeyini bırakmadan nasıl mat edebiliriz? Kalemizi G5'e alarak. Kale G5 alırsak bizi yiyemez çünkü piyon koruyor. Zaten hiçbir yere kaçamıyordu. Bu kaleyi buraya aldık diye hani G dikeyini korumasız bırakmadı zaten. G dikeyini koruyarak bir şeyler çektiğimiz için şah konum olarak hiçbir şey kaybetmedi. Hala sıkışık durumdaydı. Mat etmiş olduk. Yani cevap kale G5. Evet, 17. soru. Önceki soruya benzeyen bir soru hemen ama bu sefer kalelerle değil gibi. Sebebi ise şimdi kaleyle şah çektiğinizde diğer kale, bakın burada bir rakibin taşlarını görmemezlikten gelmeyin diyorum. Ya bu kaleyle şah çektin, hemen bu kale gelir yer. Bu kaleyle şah çektin, bu kaleyi buraya alırsanız G6'daki kaleyi G5'e alırsanız ne olur? Koruması var mı bu G5 karesinin? Hayır. Hemen sizi yiyebilir. Buradan koruyarak çekerseniz mesela bu taşlardan birini bu sefer de buraya kaçar. Yani o yüzden çok yine doğru olmaz. Peki ne yapabiliriz? Şah çekebilir. Ben size hani diyorum ya, ben ilk önce şahın konumunu kontrol edin, pozisyonunu analiz edin. Kendi taşlarınıza iyi bakın. Ondan sonra rakibin taşlarına bakın. Sonra hiç bulamazsınız. Tek tek şah çekin. Şah çekebileceğiniz taşlarınıza bakın. Kendi taşlarınıza bakın. Burada bu iki kale haricinde bir yerden daha bir taşla daha şah çekebiliyoruz. O da E2'deki piyonu E4'e alarak şah çekiyoruz. O zaman mat oluyor zaten. Buraya kaçamaz çünkü G3'teki piyon çapraz olarak bu kaleyi koruma altına almış durumda.
Evet, kaleleri yiyerek de kaçamaz hiçbir yere. Çünkü iki kale birbirini koruyor. Doğru cevap E4. Yani siz bu tarz pozisyonlarda hani bu kaleler ortada, pozisyon ortada diye ortaya bakıyorsunuz. Yani piyonlar hani bariz gösterilmemişse önemsizdir diye kafanızdan siliyorsunuz. Tamam, bunları yani bu tarz sorularda çok üzerine durmak mantıklı değil, haklısınız ama şaha yakın piyonlar bir hamleli matlarda, iki hamleli, üç hamleli de fark etmez aslında. Şaha yakın, şaha direktman etkisi olabilecek bütün taşlara dikkatli bakmamız gerekiyor. Burada da E2'deki piyon bizim cevabımız. E4'e gelecek. Soru 18. Soru 18'e bakalım. Evet. E dikeyinde iki tane yatay dikeye gidebilen güçlü taşımız var. Vezir ve kalemiz var yani. Bir tane filimiz var. Daha doğrusu iki tane filimiz var da bir tanesi çok daha güçlü bir konumda. Direktman rakibin şahına bir hamlede etki edebilecek bir konumda. İki hamleli, üç hamleli bir soru olsaydı bu fili de gayet kullanabilirdik belki ama bir hamle olacağı için direktman şah çekmemiz gerekiyor. O yüzden bu fili en azından şimdilik unutacağız. Görmeyeceğiz. Etkilerini bileceğiz ama onun üzerine tek hamlelik bir plan kurmayacağız tabii ki de. Şimdi bakalım hemen. Vezirimize hemen ilk akla gelen soru. Hemen veziri ilk akla gelen şey veziri E7'ye koyarsak mat olur mu? Bu kale şurada olsaydı H8'deki kale bir yanda G8'de olsaydı evet mat özür dilerim, çok özür dilerim. O yine olmazdı. Çünkü D6'daki fil burayı koruyor. Direkt şuraya koyarsak olur muydu? E8'e koysak olur mu? Hayır, yine olmaz. Yine bu sefer buraya kaçabiliyor. O zaman şahın gidebileceği yerlere bakın diyorum ya size. Gidip gidemeyeceği yerlere, nerelere gidebilir, nerelere gidemez. Yani şahın konumunu analiz edin diyorum ya. Mesela E dikeyindeki yerlere gidemiyor. Vezir koruyor. Bu kare korumalı. Bu kare korumalı. Kaçabileceği tek yer neresi? G7 karesi. Öyle bir şey yapacağız ki hem G7 karesine şah çekeceğiz. Hem şah çekeceğiz hem de G7 karesini tutacağız. Bunun da tek yolu bu soruda fil G6. Fil G6 yaptığımızda hiçbir yere kaçamıyor. Evet. Kalem Var bir tane beyaz, burada siyahız gerçi. Siyahlar oynar bir hamle de mat. Yine beyaz şah hiçbir yere kaçamıyor. Ne yapabiliriz? Bakın buradaki çok yakında bir piyon var. Piyonları genelde mat sorularında çok fazla dikkate almıyorsunuz. Çocuklar neden bilmiyorum ama hani çok hani bir taş güçsüz diye işe yaramaz sakın demeyin. Yani her yerde her taş işe yarayabilir. Özellikle mesela şunları görmeyin tabii ama şaha yakın piyonlar, işe yarayabilecek piyonları her zaman göz önüne alın. Evet, direkt vezirle mesela H2 yaparsak olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü hem şah hem de at yiyebiliyor. O zaman vezir değil. Ne kaldı elimizde? Kale. Kaleden nereden şah çekebiliriz? O da G1 hamlesi. Kaleyi G1'e koydunuz. Ki şah kaleyi yiyebilir mi? Hayır. Neden? Çünkü F2'deki piyonumuz yüzünden. 2'ye gelelim. Evet, yine şah çok sıkışık bir durumda. Ne yapacağız? Nasıl mat edeceğiz? Hemen bakalım. Zaten şah çekebileceğimiz kaç taş var diye bakınca zaten iki tane taş olduğunu göreceksiniz. Biri kale, biri vezir. Kaleyle şah çekerseniz, yani bu kaleyi buraya koyarsanız vezir, şah yiyebiliyor, kurtulabiliyor, olmaz. Vezirle deneyeceğiz. Vezire E1 yaparsanız olur mu? Eğer koruyanı olsaydı olurdu ama koruyanı yok. Olmaz. Şah bizi yer. Ama veziri E2'ye koyarsanız evet, o zaman olur. Çünkü şah ya da herhangi bir taş veziri E2'deki veziri yiyebilir mi? Hayır. Çünkü arkasında bir kale var. Ki E2 kalesini koruyan başka bir taş da yok. Üçüncü sorumuza bakalım. Evet. Veya siyahlar oynar bir hamle mat. Bu artık bunu hepinizin yaptığını düşünüyorum. Çok açıklamama bile gerek olduğunu sanmıyorum. Kale E1, klasik merdiven matı.